Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere internet üzerinden nasıl para kazanıyorum ve siz nasıl kazanabilirsiniz onu anlatacağım, onu göstereceğim kanıtlarıyla birlikte. Umarım sizlere faydalı olabilirim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama hangi kanalıma? Barış Özkan kanalıma arkadaşlar. Şu an bu video Mobilman kanalımda yayınlanıyor. Yaklaşık olarak elli bir, elli bir bin işte üç yüz civarlarında abonem var. Ama sizden ricam bu Barış Özkan'ın abone olmanız. Çünkü buradan da videolar kısmından göstereyim. Düzenli videolar çekiyorum. iki gün önce, dört gün önce, altı gün, bir hafta, bir hafta, bir hafta, altı, işte iki, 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 iki. Yani e, her hafta üç tane video en az çekiyorum ve kanalımda paylaşıyorum. Daha da gelecek. Bugün hatta bir video daha gelecek. Bu Mobilman kanalına attığım videonun yanında Barış Özkan kanalında bugün de video yayında olacak. Umarım izler ve kanala abone olursunuz diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz konumuza geçelim. Nasıl para kazanacaksınız? Ben nasıl kazanıyorum arkadaşlar? Bu yöntemi üstüne basa basa söylüyorum, anlatıyorum. Çünkü ben kazanıyorum ve internetten para kazanmak gerçekten e, çok böyle tatlı bir şey. O parayı uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ve sonra o parayı kazandıktan sonra çekince gerçekten aşırı güzel oluyor. Şimdi benim sitelerim var. Y T mobilman nokta com, diyobi nokta com. Mesela ben şimdi bu sitelerin size ve bana maliyetlerini ve getirilerini anlatacağım. Şeffaf bir şekilde göstereceğim. Y T mobilman nokta com sitesini yaklaşık olarak iki üç sene önce açtım. E, siteyi açtığım zaman yaklaşık olarak alan adına işte on beş yirmi T L falan vermiştim. Şu an oldu tabii yetmiş altmış yetmiş liralar ama yani alan adına yetmiş T L verdikten sonra altyapınız Blogger altyapısı oluyor. Blogger altyapısını yani isterseniz yaparsınız ücretsiz. Ücretsiz olunca yani siteyi tamamen bir yıllığına yaklaşık olarak işte elli altmış T L'ye açmış oluyorsunuz. Bir yıl boyunca elli altmış T L vermiş olacaksınız sadece bir kerelik. Sonrasında bu siteye yazılar ekliyorsunuz. Tema, tema ücretsiz, yazıları ücretsiz buluyorsunuz, resimleri ücretsiz buluyorsunuz ve böyle bir site oluşturabiliyorsunuz. Dersiniz ki ben site oluşturmayı bilmiyorum, nasıl yapacağım? Hemen buradan Blogger eğitim serimi de izleyebilirsiniz. Ücretsiz sıfırdan siteyi açıp Blogger'dan para kazanmaya kadar bütün adımlar anlatılıyor burada. Tavsiye ederim. Şimdi bir böyle bir oyun, oyun indirme sitem var. Diğer olarak de diyobi nokta com, diğeri de diyobi nokta com'dan nasıl kazanıyorum? Buradan AdSense üzerinden kazanıyorum. AdSense'in reklamları var şu an aralarda, siz de görüyorsunuzdur. E, bu reklamlar sayesinde gelir geliyor ve bu yöntemi daha daha tavsiye ediyorum sizlere. Yani dersiniz ki oyun indirme sitesinden link kısaltmalarla mı para kazanayım abi dersiniz veya kardeşim dersiniz. Yoksa AdSense üzerinden böyle teknoloji sitesi şu siteyle bu siteyle mi para kazanayım? AdSense derim. Niye? Uzun vadede AdSense'in daha çok getirisi var ve e, link kısaltma sitesi biraz daha zor oluyor.
Ama yani derseniz ki AdSense'den yapamam, işte çok böyle kaliteli kendim içerikler üretemem, S E O'ya uygun yapamam, şöyle yapamam, böyle yapamam. Oyun indirme sitesi de açabilirsiniz. Şimdi ve oyun program uygulama tarzında değişiklikler, değişiklikler yapabilirsiniz. Yani bir sürü şey yükleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle mesela Y T Mobilman sitesine dedim ya yetmiş liraya yetmiş T L falan verdim dedim. Diyobi sitesine ne kadar verdim? Diyobi'de ilk başta Blogger altyapısıylaydı. dört beş ay boyunca e, Blogger altyapısında sadece buna da işte kırk elli lira verdim. Sonrasında altyapıyı WordPress'e geçirdim. E, bunun özelliği buradan giriş yap kısmından arkadaşlar gelip siteye üye olabiliyorsunuz. Kayıt ol, e, şifremi unuttum işte veya Facebook'la giriş yap, Google'la giriş yap falan filan. Dark modu var. Karanlık modda da kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir sürü özellikler var. Mega menüler, şunlar bunlar. Daha kaliteli duruyor. Onu söyleyebilirim. Reklam yerleşimi daha iyi. Gördüğünüz gibi e, üyeler var. Mesela iki yüz üç yüz tane üyem var. Yani yaklaşık olarak iki yüz tane civarlarında. Yorum yapanlar hemen buraya buraya diziliyor. Buraya diziliyor arkadaşlar. E, yorum yaparsanız siz de mesela gelip herhangi bir yazıya düzgün bir yorum yaparsanız burada çıkacaksınız siz de öne çıkan kullanıcılarda. E, bu şekilde Diyobi'nin temasına para vermek istedim. Yaklaşık olarak da işte hem temasının ücreti, ücretli hem blog WordPress altyapısı olduğu için ücretli. Yani yılda buraya yaklaşık olarak yine bir e, altı yüz yedi yüz T L ödüyorum yıllık. Ama şimdi getirilerinden bahsedelim. E, oyun indirme sitesinde normalde şu oyun mesela daha yeni paylaştım. Mart iki, hatta daha, daha önce paylaştım. Ayın ikinci günü. İndirme linkleri burada var mesela. Tıkladığınız zaman sizi indirme şeyine yönlendirecek. V C V C işte link kısaltma sitesine. E, millet buradan gelip oyunu indirmek isterken link kısaltma sitesinden geçiyor hemen. Sonrasında oyununu indiriyor. Link kısaltma sitesinde reklamları tıkladığı zaman buradan e, ben para kazanıyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi ödenen toplam bin altı yüz seksen yedi dolar var. E, burada da bin altı yüz doksan altı dolar, dokuz daha kazandım. O da yatacak on falan olunca. E, burada işte ödenen dolarların miktarları yoksa işte hangi tarihlerde ödendi, ikincisi, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa, beşinci sayfa falan filan. Buradan e, hepsi belli. Kanıtlı olarak sizlere göstermek istiyorum. Sayfayı bir kere daha yenileyim. F beş yaptın sen işte, e, pardon F beş yapmadın, incele yaptın, inceleden düzelttin gibisinden olaylar olmasın. Gördüğünüz gibi burada baya baya dolarlar kazanmışım. E, günlük trafiğime göre tabii ki dolarlar değişiyor. Bu günlük de değil yani haftalık ödüyorlar genel olarak. yirmi ikisinden otuzuna bak sekiz gün içerisinde e, ödeme yapılmış. Başka neresi on birden yirmi dördüne. Burada da on iki gün içerisinde falan galiba on üç gün içerisinde iki hafta sonra ödeme yapılmış ama yirmi dolar geçmiş. Baya baya böyle ödemeleri aldım. O indirme sitesinden linklere bu şekilde koyuyorum ve para kazanıyorum arkadaşlar. E, ben güzel bir hizmet sunuyorum. Baya yorumlar geliyor. Evet oyunlarını indirdim oldu. Güvenilirliğinizi sağladıktan sonra gayet güzel bir şekilde para kazanıyorsunuz. Herhangi bir sorun olmuyor. Trafik çekmeniz lazım. Dediğim gibi bu videolarda da işte mesela trafik çekme, e, trafik derken insanları sitenize çekme ile ilgili de konulardan bahsettim. E, buradan da işte dediğim gibi hepsini teker teker izleyip a, öğrenebilirsiniz yapabileceğiniz şeyleri. Bunun dışında buradan o indirme linkleriyle kazanıyorum dedim. T R link de var bunun yanında da B C V C göstermek istedim şimdilik. E, İndirme linklerini tamam hallettik diyelim. Kapatalım bunu ve o indirme sitemizi de kapatalım. Peki diyobi. Diyobi'den ne kadar kazanıyorum? AdSense olduğu için arkadaşlar direkt olarak yandan AdSense'e tıklayıp da girmek istemiyorum. O yüzden şöyle söyleyeyim ben sizlere. Hatta ekrana bir resim vereyim. Ee, o resimde şu an gözlerimi kapattım. Ben de hayal ediyorum ne kadar diye. Geçen ay yaklaşık olarak dokuz yüz yirmi üç T L idi galiba. yirmi küsuratlarda bir para kazandım. Bir ay içerisinde. Ondan önceki ay bin iki yüz civarlarında gelmişti. Ee, ama bunlar oturduğun yerden olmuyor. Bu yazılara yani ayda binlerce kişi giriyor arkadaşlar. Ee, kaliteli yazıyorum. Ve WhatsApp Plus özellikleri mesela şuna bakın sadece. WhatsApp Plus özellikleri Google'a yazınca birinci sırada diyobi nokta com çıkıyor arkadaşlar. Yani o yüzden hani Google'da da üst sıralarda çıkıyor bazı yazılarım ve gelirlerim o yüzden iyi oluyor. Sizler de bu sıraya gelebilirsiniz. Benim hiçbir ayrıcalığım yok. Hiçbir eğitim almadım. Bu işe YouTube'a başladım ilk önce ama hani işte üniversiteye hazırlanırken başladım bu işe. Herhangi sizin gibi biriydim. Sonrasında bu seviyelere geldim. Siz de baştan itibaren başlayıp yapabilirsiniz, gelebilirsiniz. Bu seviyelere diyobi üzerinden de dediğim gibi ekranda resimlerini koymuşumdur işte. Aylık olarak bin lira, dokuz yüz lira, bin beş yüz lira o civarlarda kazanıyorum, gidip geliyor. Y T Mobilman'den aylık ne kadar kazanıyorsun dersen o daha çok beş yüz altı yüz T L civarlarında oluyor. yedi yüz T L değişiyor o da. Ama o civarlarda yuvarlanıp gidiyor yani. Ee, ben memnunum. Hangisinden derseniz Diyobi'den daha çok memnunum ama sizlere de tavsiye ederim o indirme sitesinde. Ee, bu şekilde para kazanıyorum. Sizler de para kazanabilirsiniz. YouTube üzerinden, bu kanal üzerinden kazanmak çalışacağım. Bakalım kazanırsam eğer sizleri de bilgilendireceğim. bir milyon izlenmeye, yüz bin izlenmeye, şu kadar izlenmeye ne kadar para geldiğini sizlere anlatırım. Ee, sizler de kanalıma abone olursanız, destek olursanız seviniriz, sevinirim. Çünkü verileri sizlerle daha çabuk paylaşırım diyorum. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kanalımdaki diğer videoları Barış Özkan kanalındaki izlemeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone olmak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmında link mevcut. Oradan tıklayamadığınız yorumlarda link mevcut. Oradan da tıklayamadığınız kanalıma gelin, zaten direkt Barış Özkan kanalı gözüküyor. Bu da mı göremediniz? Kanallar bölümüne gelin, yine Barış Özkan mevcut. Her türlü var yani, bulabilirsiniz diyorum. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşçakalın.